Türkiye'de tarım ne kadar önemliyse kadınların rolü bir o kadar önemli. Size bir tohum veriliyor ve siz bunu fide haline getiriyorsunuz. E, çocuk büyütmek gibi bir şey bu aslında. İsmim Adile Acar, iki bin on Akdeniz Üniversitesi Bahçe Bitkileri mezunuyum. Sektördeki on üçüncü senem, iki senedir de burada Hasfide'de çalışıyorum. Hasfide'de üretim sorumlusu olarak çalışıyorum. Burası toplamda yirmi senelik bir tesis. Özellikle aşı bölümü. iki bin on yediden beri de biz burada e, düz fide yetiştiriyoruz. Çalışan e, personelimizin yüzde seksen beşi kadın. Yoğun sezonda özellikle seksen yüz kişi arası kadın personel çalıştırıyoruz içeride. Birçok kişiye e, iş olanağı sağlıyoruz yani. Aslında yani çok aklımda olan bir meslek değildi benim. O ben aslen Antalya Kumlucalıyım. E, Kumluca'da da seracılık çok yoğundur, tarım ve seracılık özellikle. Biraz da ailemin yönlendirmesiyle e, ileride bu işi çok rahat yapabileceğim, çok rahat iş olanağı sağlanabileceğini düşündüğüm için e, bu mesleği seçtim. Stajda karar verdim aslında ben bu mesleği yapabileceğimi, bu mesleğe devam edebileceğimi. Çünkü çok keyifli, evet zor, yorucu, hem e, bedenen hem de e, beynen çok yoruluyorsunuz aslında ama sonuca baktığınızda e, size bir tohum veriliyor ve siz bunu fide haline getiriyorsunuz. E, çocuk büyütmek gibi bir şey bu aslında. E, aynı özveriyi gösteriyorsunuz çünkü. E, yeri geliyor kendiniz hasta oluyorsunuz ama içeride bir sürü sorumlu olduğunuz fide olduğu için o halde bile işe geliyorsunuz yani. Bunun bir parçası olmak, e, bu süreci yönetmek e, gerçekten çok keyifli. Saat sekizde biz işbaşı yapıyoruz burada. altı gibi uyanıyorum ben. Daha sonra iş yerine geliyorum. Günlük rutinlerimiz var. Başlangıçta özellikle kış ayıysa sera sıcaklıklarını kontrol ediyorum. Çünkü fideleri yetiştirmek için istediğimiz belli şartlar ve koşullar var içeride olması gereken. Daha sonra bütün her yeri gezip ki burası otuz dönüm. otuz dönümü geziyorum. İşte günlük vermem gereken uygulamalarını, sulamalarına karar veriyorum. Öğleden sonra da genelde e, ertesi gün işte ekimlerine bakıyorum. Neler ekilecek, neler yapılacak. O gün kaç kişi gelmiş, e, yeterli personelimiz var mı içeride? Bu süreci takip ediyorum. Bizde üretim yaparken e, özellikle e, homojenlik çok önemlidir. Tohumun ilk çimlenme aşamasındaki homojenliği ve daha sonrasındaki tohumun hijyeni. Bu kadar zor koşullarda E, işimizi kolaylaştırdıkları için, e, bize bu imkanı sağladıkları için ve çiftçiye sağlıklı fide yetiştirmemizde e, çok büyük rol oynadıkları için özellikle Seminis De Ruiter firmasına teşekkür ederim burada.
Türkiye'de tarım ne kadar önemliyse kadınların da tarımdaki rolü bir o kadar önemli. Kadınlar için özellikle üretim kısmının daha rahat olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü dediğim gibi çok fazla kadın e, personeli burada istihdam sağlıyoruz. Hem cinsimizle çalışıyor olmak onlara da artı bir güven sağlıyor zaten. Karşılıklı olarak diyaloglarımız daha rahat geçiyor. Ve onların halinden anlıyorsunuz. Siz, çünkü siz de bir kadınsınız. Özveriyle çalışan, e, emek gerektiren bir sektördeyiz biz de. O yüzden e, özverili, emekçi, e, azimli, yaratıcı e, kadınlarımızın Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.